Merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz bugün? Far Cry üç Blood Dragon'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Çok merak ediyorum oyun nasıl olduğunu. Aldım, satın aldım, optionları yaptım. Şuna bakar mısınız? Şu, şuna campaign'e bakın, tıkladım. Oy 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 oy, çok güzel olacak. New game. Ee, sizle beraber ilk defa oyun... Dur. Medium ya. Biz de oynamayız biz. Bu ne? Tracking falan. Çok güzel gösteriyor. <laughs> Ne diyor? Bu ha. Konuyu falan da bilmiyorum daha tam olarak. Konuyu takip etmem lazım. Aa, bu ne?
Space. Earth. Near future.
Oo, çok güzel.
At the end of the twentieth century.
<laughs> Şey yapmışlar öyle eski cutscene'ler tarzında bir şey yapmışlar. Tam olarak uymuş ya, böyle bir şey olabilir mi? Tam olmuş ama eski eski eskisi gibi olmuş.
Nuclear war has engulfed the planet.
Buraya da geçmek istemiyorum. Çok geçisim var ama. Hadi geçmeyelim bu seferlik. Mikrofonu biraz kendime yaklaştırayım.
From the radioactive ashes of North America, a new breed of soldiers reborn.
Heh, güzel. Şimdi hadi oyuna başlayalım. Hadi beni oyuna getir. Ubisoft Present. Yeah. Yeah, Ubisoft Montreal Production. Yeah. Bu Montreal'de her şeyi yardım ediyor, yemin ediyorum. Ubisoft'un başına geçecek öyle gözüküyor. Bu Assassin's Creed'i bu yapıyor.
Main cortex online.
Yardım ediyor işte.
Main waves at four pulses and rising.
Şey bu yapıyor, Far Cry üçü bu yapıyor falan filan.
four point six now.
Bakar mısınız?
Induce delta. Keep them under zero point five pulses.
Ne bu? Bu ne? Bu ne? Baya bizim adam şu anda şeye dönüştürülüyor herhalde.
Limb actuators online.
Iron Man'e dönüştürülüyor. Baya bildiğin giysi. Oo. Biz insanız, yarı robotuz değil mi?
Cyber pumping at a hundred thirty
Ö- ölmek üzereyiz. Sonradan bizi kurtarmak için bazı organlarımızı şeyle değiştiriyorlar.
Strong one. Upload.
Gözümüze takılan şey beynimizle iletişime geçiyor falan filan ve bizi beyin ölümünden kurtarıyor falan bla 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 bla.
Welcome back, Sergeant Watchtower Colt.
Eski senaryolar işte.
You are in Part four now.
Ya da biz direkt robotuz. O da olabilir. Öyle gözüküyor biraz ha.
Part man, part machine, but all cyber commando.
Aa, çok çeksin. Ya da bu biz değiliz. Oho, onu da bilmiyorum. Bakayım. Oyunu Ultra'da oynuyorum şu anda. Kasma olursa e, değiştireceğim ama yani.
Wake you, wake you, motherfucker!
Umarım olmaz.
Says there's a delay in the feed. You need to recalibrate that.
Çünkü Far Cry üç Ultra'da oynamak
Me?
Well, it ain't you.
gerçekten mükemmel. Yani şu cutscene o kadar mükemmel gözükmüyor ama olsun.
Men wanna be me?
And you wanna be with men.
Yeah, I got it.
Arkada bir konuşma var ama çok sessiz. Hani müziğin sesi çok fazla, konuşmanın sesi çok az. Bilemiyorum ne konuştuklarını. Alt yazılar vardı, açmadım değil mi? Hmm. Neyse dur, durun durun açarım.
Lieutenant, just who the hell are we taking down?
Burada alt yazı olmaz zaten. Cinsliğinden ötürü, old school gibi gözükmesinden ötürü alt yazı koymazlar diye umuyorum.
All of them bad news, Spike.
Burada bir de challenge yapacağız arkadaşlar. İlginç bir challenge. Bu arada oyun çok open world ise Far Cry üç gibi. Bundan sonra bonus videolar da koyarım oyun bitirdikten sonra. Seversem Unchamber'da yapacak bir şeyler arıyorum. sekiz bölüm çekebildim. yedi bölümde oyunu bitirdim. Bir bölümde de on dakikalı on dakika şekilde oyunu bitirdim ve artık hani ne bileyim bilmiyorum ya ne yapacağımı.
I'm gonna have peace of mind.
Bizimki atarlandı. Oo! <laughs> Yeah! <laughs> Fuck you. Fuck you. Helal olsun diyorum. Ne diyorum. Oynayabiliyormuş ultra grafiklerde kırk F P S'de. Güzel. Yeni ekran kartım sağ olsun. Skyrim'de Ultra'da beraber oynayacağız beyler. Hani hava atmak değil bu. Sizin için de iyi olacak hem. Ama fuck you ölün. <laughs> Oyuna böyle bir katliamla başlamak güzel. Şimdi ne olmuş? Ee, nükleer bir patlama olmuş. Birkaç tane Hiroşima Moroşima bomba atmışlar. Ja- Japonlara değil mi? Olana. Sonra da dünya ilerlemiş böyle, herkes birbiriyle savaşıyor. İşte yıl iki bin beş yüz, üç bin otuz üç falan. Ne bileyim abartı bir şekilde ilerlemiş bir yıl. Biz yarı robotuz, yarı insanız ve intikam almak istiyoruz bizim Japon ailemizden. O yüzden biz de bir Japon askeriyiz, öyle mi?
Shut us down now.
Sanırım değil, hikaye bu. <laughs> Olmamalı. Yalnız oyun böyle grafiklerden bu-, buna geçiyor ya, küçücük şuna.
Then I'll provide the distraction.
Hani çok ilginç oluyor. Bir de küçük ekran böyle.
Show them how cyber commandos get it done.
Yay. Acaba o ateş etme ekranında E S C'ye basabiliyor muydu? Bildiğinler böyle yani. Şu an onu anladım ben. Bütün cutscene'ler değildir umarım oyundaki. Güzel. İşte yeah motherfucker. Vay hareketlere. Uuu, ha? Tamam tamam. Far Cry üç Blood Dragon. Yeah. Bu arada Enter Pause'muş. Geç, geçemiyormuşuz galiba. Böyle yavaş yavaş. Oo, siyah ekranda oldu. Çok güzel. Ay. Mükemmel. Yükleniyor. Welcome to the party, Paul.
İndik la harbiden. Bir dakika. Aa tamam tamam, şey falan da verebiliyormuşuz. Ee, save game. Dostum. Kendimiz mi save ediyoruz? Ha. Dur. Kontrol niye olsun? Gameplay'dedir o ya. Game difficulty tamam. Ben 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 ben. Video. Ha. Ha ha. Hmm. Yok. Ha. Ben görmüşüm. Tabii ki de İngiliz ya. Türkçe yoktur. Hiç bakmayacağım bile. Ubisoft oyunu Türkçe yaparsa hani zannetmiyorum yapacağım. Etraf oğlum, Ultra'da oyna, oynadığıma emin miyim? Su grafikleri biraz fazla boktan çünkü.
Oh, you fucking asshole.
İçim tiksindi. You fucking asshole.
Ah, for fuck's sake.
Enter. Oh. And
Jump if you wish to jump.
jump if you wish to jump.
Spider, I hate you.
Yeah. Tek elimiz insan, tek elimiz robot. Abi dur ya, senin tutorial'ini nasıl sıçayım ya?
Just let me kill people, damn it.
To look around,
A aynen I want to kill people falan böyle. <laughs>
This is not cool.
This is not cool.
allows you to go
<laughs> Çok güzel yapmışlar. Hah, yürüyebiliyoruz sonunda ya.
Why?
Running is like walking, only faster.
Running is like... Yeah, koşabiliyoruz.
Are these tutorials getting in the way of your mayhem?
<laughs> Ha diyorsun. Oha direkt hayvan yani, bu zıplama nedir abi? Uçuyor muyuz?
Perform a blade takedown when sneaking up to an enemy.
Heh, selam baby. Nasılsın? Take down. Yeah, özledim take down'u. Güzel güzel.
Tag enemies to track them more easily.
Lan adam üzerinde kaldık ya. Cyber Eye. Adamlar hiçbiri de bakmıyor. Çok boktan lan.
Enemies with your D twenty.
Oha bakıyorlarmış. Tamam olabilir. Kendimiz halletmemiz gerek. Neyse zannetmiyordum ya.
Spider, these guys are a main force.
Neyse birazcık adam öldürelim de.
Back, bro.
Asıl sonra oyunun devamında öldürürüz. Aa çok kolay lan. Oyunun başı diyedir umarım. İnsanların üzerine araştırmak mı? İşte bunu seviyorum.
Looks like the heart.
Tabii ki de bunu yapacağım ve bildiğin kalbini çıkartıyoruz hayvan gibi. İyi güzel güzel. Böyle devam edelim. Ben yanıyor muyum? Neyle kendimizi iyileştiriyorduk? Oyun öğretir bize. Ne de olsa.
Ah, shit.
Ha, orada ateş yanıyormuş. Başka silahımız var mı? Var.
Climb to get higher.
Serious?
Climb to get higher.
Loading more training hills, friend.
Higher.
The A B Cs of war.
Tamam tamam, neydi ya? Abi yeni mi öğretiyorsun ateş etmeyi? Tamam. Valala. Valala. <laughs> Oh, annoying. <laughs>
Tutorials. That one is terrible.
I hate fucking tutorials. <laughs> Abi oyun bu kadar troll müymüş lan? Abi Deadpool'a benzerlik var bu trollükten.
After performing a blade takedown, you can shuriken a nearby enemy.
Second enemy. Take down motherfucker.
School's out for summer. School's out forever.
Uuu.
Suggestion.
<laughs> Çok sevdim oyunu.
Deactivate alarms to avoid enemy reinforcements.
Söyle Söyleme gerek yok galiba. Eliminate all cyber bilmem ne bilmem ne çükleri.
When you need kill, the enemy can see you.
Bu bir. Oğlum aim çok kötü. Sensitivity iğrenç. Iy, ı, ı. Ee, gameplay. Abi. Abi sensitivity nerede? Sensitivity burada değil mi? Abi look sensitivity yalnız ben ne kadar düşürebilirim ki daha? Acaba? Bu da çok düşük oldu. <laughs> Oyuna yeni başladığımızda olabilir böyle şeyler. Ee, özür dilerim. Halledeceğiz, halledeceğiz. Hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz. Look sensitivity.
Leave no enemies functioning.
Reinforcements mı? Dalga geçiyorsun değil mi ya? Ay Far Cry üçe benziyormuş bu oyun. Demek ki gizli davranmalıydık birazcık. Neyse daha sonra artık gizlilik. Yalnız oyun çok kolay. Hard'a alırım ben bu oyunu. Devam ederse böyle saçmalıkla. Hani bildiğin etrafta gidip adam öldürüyorum. Eğlenceli be. Şu an her adam dolu sanırsam. Map'te gözüken kırmızı şeyler adam değil onlar. Ne bilmiyorum. Onlar şey bayağı bildiğin. Ne olduklarını bilmiyorum. Neyse. Adamlar nasıl göründüklerini şu an fark ettim zaten. <laughs> Bu adam nerede olabilir acaba? <laughs> Seni pislik, neredesin? Şşş, görme. Lan vurdum öyle ya. Yeah. Güzel.
Ouch.
Hop hop sakin beyler. Beyler beyler tamam tamam. Güzel güzel her şey güzel olacak.
I
Sürücünün amına ko. Koydum lan. Üçüncü silahım var mı? Var. Beyler nasılsınız? <laughs>
I had my
Muhahaha. Abi benim e, herhalde yanımda beş yüz tane silah taşıyabiliyormuşum ha. İyi, beş yüz tane silah taşımak eğlencelidir oyunda biliyorsunuz. <laughs> Yalnız sen beni mi gördün lan? Neredesin? Neyse ya tamam. Harbiden nerede o adam? Şş, Pampa. Pampa bir baksana. Ha. Bir dakika dur. Bunu yapmam gerekiyor. Neredesin? Bir dakika. Uh, uh. Olmuyormuş lan böyle. Hı, ı, ı, ı. Neyse tamam, yeter o kadar ya. Bir de üzerindeki şeyleri toplayalım. Sonra şu alarma gideriz. Mikro, şey. Windows Sound Effect şey olayına. Güzel. Bu bir işe yaramıyor ama olsun. Benim daha ne yapmam gerekiyor? Şu, oraya gitmem gerekiyor. Gideriz. Gideriz, problem değil. Tırmana, tır, hadi tırmanma grafiğine bakalım. Yerler fena değil. Tamam güzel. Çok hızlı tırmanıyoruz ama robot kolumuzdan mantıklı olabilir. Ama olacak olacak.
Objective complete.
<laughs>
Why didn't you tell us this was a Megaforce?
Ah, çok güzel. Zıp. Ah, awesome. Mermi.
I served under him too, Spider.
Güzel mermi iyidir.
No way he went rogue.
Ölü adam.
Not him.
Bolca e, toplanabilir pillar falan filanlar.
Let's just get to the mainframe and figure out what the hell is going on.
Bu animasyonu verince daha yavaş oluyor. Direkt üzerine tıklıyorsun, bazen oluyor. O nasıl olduğunu hiç anlayamadım.
I'm a real heartbreaker.
Neyse kapı açılsın bir. Oyunu çok sevdim.
Eliminate all Omega Force soldiers while protecting Spider.
It's a Megaforce, all right.
Spider mı? Ha, adamı koruyacağız. Ya bu silah bende olduğu sürece yiyorsa gelin ya.
Reminder, blade you can chain kill nearby enemies.
Bak sana bir sürprizim var. Dur yok. Bekle. Fuck you, fuck you.
Heavily armored cyber soldiers.
Ha, güzel. Spider abi sen iyi misin? Ha Q'ydu, Q'ydu tamam. Q'ydu. Heal'a ihtiyaç yok ama Q'ydu. Tamam. Artık bu kadar hayvan olmayacağım bu arada. Artık oyunu biraz çözdüm. Hayvanlığı birazcık bırakabilirim. Ama ben bunları toplamadan da ilerlemem oyunda, söyleyeyim hani. Buna alışkın olun. Bu arada çok çok fazla seri gelecek. Hani öyle böyle değil. Daha elimizde Alan Wake'de Deus Ex var. Bekleyin.
Spider sen halledersin onu değil mi? Dur bekle. Sen şeysin değil mi? Nefret ettiğim heavy'lersin değil mi? Sen gel gel. Onlar kadar damage vermiyorsun ama sen de onlar kadar zor ölüyorsun. Ama ona biraz fazla O P'ydi. Hani çok damage veriyorlardı onlar. Hepsinde kalbini söküyoruz, olmaz ki bir yere kadar hani. Sürekli kalp çalma falan olmaz ki. Bu kadar yakışıklı mıyız yani? Iıı, iğrenç. İğrenç. Kendimden nefret ettim şaka yüzünden. Ve bu arada shotgun mermisinin dolması çok iyi. <laughs> Adam bildiğin herhalde eskiden sirkte falan çalışıyormuş. Geldim, nasılsın? Ha, buna mı başlayacağız?
You get to that catwalk.
Yok hayır.
Sweep and clear all those motherfuckers.
Tamam, Crysis gibi yapmayayım. Bir kere internet kafede Crysis üç oynamıştım da ilk Crysis üç oynadığım zamanı hatırlıyorum. O zaman abi çok trolldüm ya. Bildiğin sadece easy aldım oyunu ve koşarak zıplıyordum, böyle bazen görünmez falan oluyordum. Adamların arasından koşarak geçiyordum, ilginç. Ha, Spider düşmanımız. Tamam. Bir de yerdeyken hızlı yürüme. Okey, bir herkesi işaretleyelim. Yalnız şu gitme efekti çok güzel olmuş. Sen buraya bakma. Aşağıdakileri de işaretleyeyim. Anne! Sen yapay zekan kadar se- Ayıp oluyor ama. Sen ne yapıyorsun burada? Ölür müsün? Aa, grenade. Bende de var o. O attığım şey neydi?
Alert. Enemies are targeting Lieutenant Brown.
Kalp fırlatıyorum. Taş niyetine geçiyor sanırım bu oyunda. Far Cry üçün başlangıcının
Lieutenant Brown has died before completing your objective.
Spider was killed mı? Mission failed. <laughs> Tamam, böyle oynamayacakmışız, tamam. Cyber ayım var. Piç diyor. Bir işe yara diyor. Dur ya, dur ya. Bir... Oldu mu şimdi bu? Neyse.
You get to that catwalk. Sweep and clear all those motherfuckers.
Yeah, clear all these motherfuckers.
Quietly position yourself before dropping down on them.
Yeah.
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you. Tamam dur. Seni koruyacağım Spider, bekle. Yani iğrenç bir şekilde şu eski oyunlardan biraz hani cutscene falan var ya.
Heavy ordnance.
Ve aynı zamanda da eski oyunlardan alınan iğrenç yanımızdaki arkadaşımızı koruma muhabbeti var. Nefret ederim yanımızdaki arkadaşı koruma muhabbetinden. Al sana kalp aynı zamanda.
Go, go.
Spider ne yapıyorsun? Bomba kullanmayı öğrenmem lazım. F. Yok. Şimdi beni sinirlendirdiniz işte. YOLO! YOLO değilmiş ya. Bekle, bekler misin? Bir sekiz shotgun mermisi yedin. Öl. Ölsen yani fena olmazdı. Tekrar YOLO. Aman hepsi. Bu işe yarar mı adamım ha? Bu da öldürmüyormuş bildiğin. Neyse güzel güzel. Şimdi ganimetleri toplama zamanı. Şimdi bunları topluyorum ya, umarım oyunun ilerisinde bir şey olmaz da böyle ölmeyiz. Hani böyle bütün itemlarımızı falan alıyorlar, biz bir yerde tutsak alıyoruz. Sonra oradan kurtuluyoruz falan. Sıfır şeyle başlıyoruz falan. İğrenç. Nefret ettim. Öyle bir şey yaparlarsa üzülürüm. Şu Heavy'nin bu arada şeyi toplayalım ya. Heavy'den güzel şey çıkar mantıklı olarak. Çıkmadı. Ben oyunu hard'a alayım ya. Ya da dur dur dur. Oyunun başı diye. Tamam ya, güçlenirler. Bu oyunda da bu şeyler var. Hay Allah'ım ya Rabbim, ne şey yaptın ya. Molotovçu piç. Nefret et yani arkadaş. Nefret ediyorum senden. Spider ne yapıyorsun?
Let's find that mainframe.
Oh yeah.
Oh yeah. Pampa kimse gelmeyecek. Ha bundan mı şeysin, şikayetçisin, tamam. Oh be. Bu silah neymiş? Bu silah bu. Çok güzel oluyor böyle. Hele şeyi, e, shotgun'ı. Bir tane mermisi var.
That's a high orbit red sphere.
Mermi. O mermi değil mi?
Motherfuckers were decommissioned.
Item score. Ha ha chestler.
I hear they were still using testing payloads for a flood in the Canadian wastelands.
Okey tamam. Ben de o map'teki şeyler ne diyorum? Map'te bütün chestler gözüküyormuş.
What kind of payload?
Üzüldüm şu an ha.
I don't think I want to know.
Toplamak isterdim. Bu ne ya bu arada? Hani ortada bir tane roket falan var. Jigstick akıyor. Hop. yirmi üç dakika olmuş. Video, videoyu bitirelim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videoluk da bu kadar. Video subscribe demeyi, video değil kanalımı subscribe demeyi, video like demeyi unutmayın. Bir dahaki bölüme kadar bize görüşürüz arkadaşlar.